Onun yaptığı hareket faul olarak değerlendiriliyor. Oyun direkt hareketlendi. Orada bir çarpışma. Bayrama yapılan hareket faul olarak değerlendiriliyor. Mustafa şimdi ayağa kalkıyor. Ciddi bir problemi yok. Faul atışı kullanılacak. Günay oyundan çıkacak. Değişiklikler yapıldı.
İki geçti. İlk defa laçka olmayan bir hazırlık maçı oynadı.
İçeri doğru yüksek bir top üstten dışarı gidiyor. Out. Out atışı kullanılacak.
Bir şey olan bir bir şey var yani bizde öyle hareket.
İleriye doğru uzun bir top.
Çok çok kötü onun ya.
Biraz fazla aşağıdan Ali girdi araya, aldı topu. Ali ileriye doğru bir ara pas denemesi. Mehmet ama öncesinde offside bayrağı kalkıyor. Mehmet için.
Yo, birkaç kere sitem ettim ona. Birader dedim. Topu kaptırın geri gelsene. Ya
Bülent Kıvanç'a doğru aktardı pasını. Sağ tarafa. Biraz fazla oynadı. Savaş girdi araya. Savaş ondan da kurtuldu. Savaş öndeki boş alanı değerlendirmek istiyor. Arkadaşının izini baktı. Geriye doğru Mustafa'ya aktardı pasını. İçeriye doğru. Savaş. Ufuk. Rakibiyle bir verkaç. Orta alana doğru. Son anda defans araya giriyor. İlker ortaya doğru. Kıvanç. Sağ tarafa doğru aktardı pasını. İleri doğru bir ara pas. Cihan biraz fazla hızlı. Out'a gidiyor top.
Helal olsun vallahi.
Out atış kullanıldı. Hüseyin. İleriye doğru uzun bir top. Mehmet tek başına. Orada bir müdahale. Top taça gidiyor. Hüseyin taç atışını kullanacak. Geriye doğru aktardı pasını. İçeri uzun bir orta. Halit kovalıyor. Son bir müdahale, korner. Korner kullanılacak.
Buz yap ama on beş dakika yeter.
Arka tarafa yüksek bir orta. Orada bir müdahale daha. Bir korner daha kullanılacak.
Neyse biraz dinlendir evde yine.
Atatürk Master takımı
Buzu on beş dakika yapın diyor. Sonra sıcak etki yapıyor.
geriye doğru. Mustafa. İçeri orta şut karışımı. Tehlikeli bölgeden uzaklaştırmak istiyor. Bir atak daha. Bir şut daha. Yandan dışarı gidiyor top.
O şey ağrı kesici falan var.
Out. İleriye uzun bir top. Kıvanç tek başına düştü. Ona yapılan hareket faul olarak değerlendiriliyor.
Şansa Soner de izinli bu hafta ha. Haftaya geliyor, maça yetişiyor. Kemiği memiğini eziyet herhalde. Ayağının ucu falan mı geldi? Altı mı? O ibne de her yere soktu ayağını ha. O Çağrı da. Ben ona normalde sert oynadım eskiden. Çağrı normalde o da sert oynadı.
Faul atışı kullanılacak.
Çağrı diyor.
İleriye doğru uzun bir top.
Yo, kaç tane topa soktu geldi, buna faul yaptı. Orada güçlü de ona yapıldı mı ama tribe giriyor. Birkaç kere ben ona sert yaptım.
Tehlikeli bölgeden uzaklaştırmak istiyor. Mustafa. Mustafa top hala kendisine. Geriye doğru. İleri uzun bir top. Bir kontra atak. Mehmet ileriye doğru tek top. Rakibinden sıyrıldı. Bir müdahale. Ufuk. Pasını aktardı. Öncesinde faul.
Sarı kart, doğru doğru
Offside bayrağı kalkıyor.
Canım o avantajı bitirdiler.
Orta alana doğru. Mustafa araya girmek istiyor. İleri doğru uzun bir top. Taç atışıyla devam ediyoruz. Geriye doğru aktarılan pas. Sağ tarafa doğru oyun devam ediyor. Çekti topu. İçeri doğru bir orta. Bir atak daha gelecek. Ayyıldız Master'lardan içeri doğru orta. Bir kafa vuruşu üstten dışarı gidiyor. Out.
Bizim şu Ayka, Aykar'ı biz takım oyununa alıştıramadık. Çok şanslı. Hayır, çok hızlı. Yani bir şu adamla bir türlü böyle bir varyasyona giremedi ya.
Veysi önündeki boşluğu değerlendirdi. İleri doğru bir ara pas denemesi.
Hayır, ön taraf hepsi de.
İçeri doğru Mustafa. Mustafa iki kişi arasında. İleri doğru pas atması. Veysi girdi araya aldı topu. Savaş ortadan doğru. Hüseyin. Hüseyin iki kişi arasında topu kaybediyor.
Bulur. Bir akıllı davransa.
Savaş. Sola doğru taşı topu. Geriye doğru aktardı pasını.
Çağatay İknesi de bir gelemedi abi.
Hüseyin. İleri doğru uzun bir top denemesi. Niyazi araya girdi. Bir hatalı pas sondan. Savaş ileriye doğru. Mehmet kontrol sağladı. Biraz fazla aşağıdan geriye doğru aktardı pasını. Veysi. Ortadan doğru Mustafa. Hüseyin. Mustafa. Veysi'ye doğru aktardı pasını. Veysi geriye doğru. İbrahim. Erhan ileri uzun bir top.